Sevgili dostlar, <clears throat> hoş geldiniz bir yayına daha. 12 Temmuz Cumartesi bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelin çünkü günün korner tercihlerini aklıma yatan ikili bir kombin olursa da korner kuponu olarak değerlendiriyoruz. Bir de oraya tabii ki boş bırakmıyoruz. Ara ara kupon, ara ara canlı paylaşıyoruz. Mesela bugün Cuma, bu videoyu erken izleyen arkadaşlar mutlaka ücretsiz Telegram grubuna gelsinler. Bugün tam kadro orada olacağız. Kuponlarımız, canlılarımız hepsi orada. Bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef maç yoktu. Bu hafta doğru dürüst video çekmedim. Daha doğrusu hiç çekmedim. Hafta sonu için video çekeceğim. Cumartesi için hemen hızlı hızlı devam edeceğim. Kusura bakmayın biraz geç kaldı video ama cumartesi videosu. Hemen hızlı hızlı devam edeceğim arkadaşlar. Atlatmadan izlemenizi rica ediyorum. Bu arada ücretli gruplarımız da var. Liglerde bu ayın 8 Ağustos'tan itibaren başlıyor. Ücretli gruplarımıza gelmenizi tavsiye ederim. Kasa katlama teklisi grubumuz var. Fiyatımız 150 lira, günlük 5 liraya tekabül eder. Eski takipçilerim beni bilir. Orada günün kale maçı olarak paylaşıyordum. Şimdi artık orada paylaşıyorum. Her gün bir tane en güvendiğim tekli tercih oraya paylaşıyorum. Bir de VIP Telegram grubumuz var. Onun fiyatı da 1000 liradır. Yurt içi, yurt dışı kuponlar ve canlılar mevcut olacaktır. Bir de WhatsApp grubumuz var. Altta iletişim numaramız geçiyor. WhatsApp grubunun da fiyatı 2000 liradır. En üst paket olduğu için tüm paylaşımları görebilecek ve artı WhatsApp'a özel bir veya iki tane kupon, bir veya iki tane fazladan canlı olacak. Tabii ki oran biraz daha düşük ama yüksek güvenli ve yüksek misli. Zaten 50 liralık 100 liralık kupon yapanların WhatsApp grubuna gelmelerinin hiçbir anlamı yok. Kasası yüksek olanlar, yüksek misli oynayanlar WhatsApp grubuna gelsinler. Dediğim gibi 8 Ağustos'tan itibaren bizim ligimiz başlıyor. Zaten fazla kalmadı şurada, 15-20 gün sonra hemen hemen tüm ligler yavaş yavaş başlayacak. Takımları izleyeceğiz. Ona göre de hareket edeceğiz. Hepinizi de beklerim arkadaşlar. <clears throat> Evet, skor sorumuzla başlayalım. Saat 17'de Bodo Glimt Sandefjord'u ağırlıyor. Bu maçın skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları da bekliyorum. Bu maçtan da başlayalım. Skor sorusu olduğu için <coughs> çok da detaya girmeye gerek yok. Gollü mücadele bekliyorum ve gollü mücadelenin sonunda Bodo Glimt'in de kazanmasını bekliyorum. Geçen hafta, bir önceki hafta Bodo Glimt bizi üzdü. Geçen hafta doğru hatırlıyorsam 2-1 mağlup olmuştu. Tabi yanlışsam yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Benim aklıma öyle kalmış. Neyse, sonuç itibariyle burada artık kendi evinde bir şeyler yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst buradaki benim öne çıkarttığım bahis olacaktır ve ben Bodo Glimt'in mutlaka gol yiyebileceğini düşünüyorum. Zaten oran da yok doğru dürüst. 2.5 üstte bile çok düşük bir oran verilmiş. Ben karşılıklı gol var ve 2.5 üstü deneyeceğim arkadaşlar. Ben Sandefjord'dan da burada Bodo Glimt karşısında gol bekliyorum. Neden olmasın, atar atmaz bilemem ama kuponumun birinde mutlaka deneyeceğim. Evet, saat sırasına göre devam edelim. Sonra sıramıza şaşırmayalım. Beğenilerle devam edelim arkadaşlar. Bir beğeni, bir like, bir de hype. Hype mutlaka lazım. Bak, hype atmıyorsunuz. Lütfen arkadaşlar, rica ediyorum. Birçok takipçim atmıyor artık. Birçok YouTube'da zaten birçok insanlar videoda çekmiyorlar. Hazır ben çekiyorum. Bizim kanalımıza birazcık ön plana çıksın. Bunun için elimizden gelen desteği verelim. Yorumsa yorum, like'sa like, hype'sa hype. Hepsini de bekliyorum arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi de önümüzdeki sezonda size bir sürprizimiz olacak. Görüşmelerimiz devam ediyor. Anlaşma sağlandığı takdirde sizlere çok güzel bir sürprizimiz olacak. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Evet, ilk maçımız saat 14'te Norveç 2. Lig'den Traf Grenland'ı ağırlıyor. Gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst buradaki ana bahsim olacaktır ve ben ev sahibinin en az 2 tane gol atarak kazanmasını beklediğim bir mücadele. Evin 2 tane gol atanı da mutlaka kuponumun birinde değerlendireceğim. Ben taraf oynamıyorum. Taraf oynamayacak arkadaşlara da bol şans diliyorum. Ben taraf oynamıyorum arkadaşlar. Evin 2 tane golünü alıp çekileceğim. Evet, devam ediyorum. Dediğim gibi hızlı hızlı geçeceğim. Saat gene 14'te Norveç 2. Lig'den Brattbakk Haugesund'u ağırlıyor. Brattbakk'ı sürekli değerlendiriyoruz. Burada gene ben Brattbakk'a güveniyorum. 2.5 üst benim buradaki öne çıkarttığım bahistir ve ben ev sahibinden de ilk yarıdan bir tane gol bekliyorum. 1.30 gibi bir oranı var. Kupon tamamlama adına değerlendirebilir. Tabii bu oranlar nesinin oranları, iddaanın kendisinin daha farklıdır arkadaşlar dediğim gibi. Ve ben en az Brattbakk'ın da en az 2 tane atarak kazanmasını beklediğim bir mücadele. 1.50'ye yakın bir oranı var. Neden olmasın, denenebilir. Taraf oynayanlara bol şans ama ben oynamıyorum. Söylediğim gibi ben taraf oynamam. Gollere yönelmek bana göre en mantıklısıdır. Hazır çünkü bültende çok fazla maç yok. Tüm dünya yönelecek. Taraf dersiniz, bir bakarsınız 2-1 kaybeder. Neden üst almadım diye üzülürsünüz. Ben gollü mücadele bekliyorum dediğim gibi 2.5 üst alacağım, çekileceğim arkadaşlar.
Devam ediyorum. Saat 16'da İsveç'ten Göteborg Elfsborg'u ağırlıyor. Şimdi Göteborg geçen hafta Sirius'u 3-0 gibi bir skorla yenmişti. Elfsborg maalesef bizi şaşırttı. Kendi evinde Häcken'e karşı 2-0 mağlup oldu. Biz orada <clears throat> Elfsborg'un iki tane gol atarını almıştık. Hatta ben videoda hatırlarsanız o maç için ben karşılıklı gol var ve 2.5 üst demiştim. Elfsborg atamamıştı. Şimdi ben burada gene karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. Ama Elfsborg'a bu sefer güvenmek istiyorum. Göteborg karşısında zor mu? Evet, Göteborg. <coughs> Özür dilerim. Göteborg deplasmanları daima zordur. Fakat Elfsborg'un da artık bu sefer Göteborg karşısında gol bulması bence kaçınılmaz gibi duruyor. Ve maçın 1-1'de kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üst deneyebilirler. Buna da var ama ben karşılıklı gol var alıp çıkacağım. 2.5 üste falan gitmek istemiyorum. Devam ediyorum. Saat 16'da Finlandiya Ligi'nden Rovaniemi Mikkeli'yi ağırlıyor. Mikkeli'yi sürekli birer bültende mutlaka değerlendiriyoruz. Ben karşılıklı gol var diyeceğim burada da yine. Diyeceksiniz ki abi hep karşılıklı gol var diyorsun. Evet, ben karşılıklı gol var oynamayı daha çok seviyorum. Sürekli de söylüyorum zaten. Ben KG'ciyim arkadaşlar. KG bana çok daha mantıklı geliyor. 3 gol beklemektense 2 denk kuvvetin birbirine gol atmasını beklemek çok daha mantıklı. Hani anlatıyorum bazen ya. Hani eğer bir tarafın böyle bir taraftan bir tarafa 3 gol atmasını bekliyorsanız üst deyin. Ama yok, maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste gitmesini bekliyorsanız KG alın. Yani bu işin mantığı budur. Şimdi bir taraf tek taraf. Örnek veriyorum. Mesela ben Brattvåg 2.5 üst dedim. Neden? Çünkü ben ev sahibinden 2 tane gol bekliyorum zaten. Üçüncüsünü ne yapıyor? Yani tek başına bile maçı üste götürebilir. Onun için 2.5 üst dedim. Yani aynı mantık. Anladınız herhalde ne demek istediğimi. Evet. Ben burada karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. Tek tercih vereceğim. Tabii karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar da var. 2.5 üst. Buna da varım. Bence bu maçı 2.5 üste taşınır. Ama karşılıklı gol var sanki yanıltmaz gibi duruyor. Yani onu hep birlikte izleyip göreceğiz bakalım neler olacak. Tarafına da çok bulaşılabilecek bir maç değil. Az önce söyledim, iki denk kuvvet. Neler olacak yarın göreceğiz. Evet, saat 17'de Finlandiya'ya gene devam ediyoruz. Inter Turku Jaro'yu ağırlıyor arkadaşlar. Inter Turku zor. Bu sene sağ solu belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz maç uçuyor, kopuyor, gidiyor. Bir bakıyorsunuz maçı zar zor 1-0. Geçen hafta Haka karşısında ben karşılıklı goller almıştık ama 1-0 maalesef bitti. Haka atamadı. Maçı da izledim. Haka geldi, Inter Turku biraz dedim ki ters bir takım böyle. Maçı kilitledim, kilitliyor.
Fakat ben burada Jaro'ya güveniyorum arkadaşlar. Ben Jaro hem açık oynayan hem de defansı maalesef evlere şenlik bir takım. Ben burada Inter Turku'nun çok rahat bir şekilde galibiyete ulaşmasını bekliyorum. 2 tane, 3 tane bence atar. Burada ben Inter Turku'nun 2 tane golünü mutlaka kuponun birinde değerlendireceğim. Başka da o şey vermeyeceğim arkadaşlar. Bir de 2.5 üstte mutlaka diğer bir kuponumda olacak. Yani iki tercihim var. 2 gol atar ve 2.5 üst. Hiç karşılıklı gollara falan gitmeyeceğim. Yani taraf oynamakta tabii ki Inter Turku'nun kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi ben taraf oynamıyorum. 1.5 üzerinde, 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Bodo Glimt'i söylemiştik. Son maçım ve son kez de beğenileri hatırlatalım arkadaşlar. Saat 18'de Finlandiya'ya gidiyoruz. Keski KPV maçı, gollü mücadele bekliyorum. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Tarafına kesinlikle ama kesinlikle bulaşmayın. Goller bana göre çok daha net, temiz duruyor arkadaşlar. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gollar ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Arkadaşlar maçlarım bu kadar. Malmö'de var yarın fakat Malmö maalesef oran çok düşük. Yani beni biraz korkuttu. 1.22 gibi bir oran verilmiş. Ben bu orandan Malmö'ye evinde de olsa oynamam. Oynamak isteyenler de bol şans diliyor ve kazanabilir mi? Evet kazanabilir ama oran riski karşılamıyor. 1.22 arkadaşlar çok düşük. Ya bunu ya da 1.5 üzerinde kazanır alabilirsiniz ya da 4.5 altında kazanır alabilirsiniz. Bültenimi almadım. Dediğim gibi oran çok düşük. Ben bu oranlarla taraf oynamam. Gollere de gidilecek değil. Yani Malmö'yü de çok böyle sevmiyorum goller yönünden. Taraf oynamak daha mantıklı gibi ama bu orandan Malmö'ye ben oynamam. Oynayanlara da mani olmam. Dediğim gibi oran düşük. 1.5 üzerinde ya da 4.5 altında kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Denemek isteyenlere bol şans. Bültenimde yok. Bu maç sonra yatarsa da bana yazıp da abi Malmö yattı demeyin. Ben bu maçı sadece şey için söylüyorum. Oran beni kurtarmaz. Ben almıyorum. Almak isteyenlere bol şans. Bültenimde yok. Almadım. Almayacağım da. Ona göre. Evet. Maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Hemen bir tane kupon bırakalım arkadaşlar. Nasıl bakalım bırakalım. Şöyle ben hazırlamıştım bir tane kupon. Hatta biraz böyle risk aldım. Dörtlü kupon yapacağım arkadaşlar bu sefer. Risk alacağız. Evet. Romanya Mikkeli karşılıklı gol var diyoruz. Inter Turku Jaro 2.5 üst diyoruz. Keski KPV karşılıklı gol var ve 2.5 üst diyoruz. Bir de Bodo Glimt 2.5 üst diyoruz arkadaşlar. Burada 3 oranı var. Bunun da bu tabi Nesin'in oranı. İddaanın kendi sitesinde bu yaklaşık 4 orana yakındır. Yurt dışında 4.5-5 civarıdır. Denemek isteyenlere bol şans diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.